Muhammed abi öncelikle hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Abi açılışını göstereyim. Burada görmüş olduğunuz çocuk kilitli kulpumuza baskı uygulayarak geriye doğru açıyoruz.
Tamam.
Aynı şekilde camları tekrardan bu şekilde baskı vererek açıyoruz.
Evet.
Buradaki toplam beş camımız bu tarafa toplanıyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi şu camımız çıplak zaten biliyorsunuz, çift taraflı tip. Oraya kadar bu tarafa toplanıyor abi.
Tamam.
Aynı şekilde burada olan kulpumuza da çocuk kilitli olan baskı uygulayarak açıyorsunuz. Aynı şekilde bunları da bu tarafa topluyorsunuz.
Evet.
Gördüğünüz gibi Muhammed abi kapatırken her iki tarafta fark etmiyor.
Anladım.
İsterseniz oradan, isterseniz buradan. Camlarınız zaten yürüyüşünden belli. Sistemin nasıl rahat olduğu camların gidişinden zaten kendisi belli ediyor. Aynı şekilde kapattıktan sonra şurayı bu şekilde kapatıyorsunuz.
Evet.
Buradaki kapatmış olduğunuz camlarınızı da aynı şekilde o camlara yapıştırıyorsunuz. Buraya geldiğinizde hiç korkmayın yani. Sağlamlığından yana sıkıntımız yok. Aynı şekilde kapatıyorsunuz. Bu şekilde. Diğer camlarınız da aynı şekilde bu tarafa toplanıyor.
Tamam.
Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın abi.
Emeğinize, emeğinize sağlık. Evet.